Eğer şu anda bunu biz kendimiz üretiyor olmasaydık, bir tane insansız hava aracımız düşse ne olur diye düşünürdüm. Ama şimdi düşünmüyorum. Ulan düşürürseniz düşürün be. İkincisi de var, üçüncüsü de var, dördüncüsü de var. Gelin. İkincisi de var, üçüncüsü de var, dördüncüsü de var. Gelin.
Эрдоган снова говорит о том, что мы аннексировали Крым. Надо, пора его успокоить. Тогда мы будем говорить, что он аннексировал Северный Кипр, что он аннексировал часть Ливии, аннексировал Карабах, Азербайджан и так далее. Срочно выпускайте э, брошюру от Чингисхана до Эрдогана. Вот показать восточное коварство. В одной руке цветы дарит, пряник, а в другой кинжал. Кривой турецкий кинжал. В Ливии нам мешают, в Сирии мешают, в Азербайджане мешают, сейчас на Украине мешают. Да еще снабжает оружием, чтобы из этого оружия убивали русских солдат. Турецкий султан до этого не додумался.
Savaşta şu ana kadar Bayraktar T B iki İHA'lar büyük başarı elde etti. Ukrayna'da büyük kayıplar yaşansa da, Bayraktar T B ikinin büyük başarı, operasyonel etkinliğini bir kez daha görmüş olduk. Ukrayna tarafından, Bayraktar T B ikinin Rus yapımı Buk hava savunma sistemini nasıl imha ettiğini görüyorsunuz.
Rusların bir savunma sistemi. İşte önce lazerle işaretliyor, sonra füzenin düğmesine basıyor yerdeki pilot ve vuruş gerçekleşiyor. Son görüntüler T B ikinin icraatlarıyla alakalı. Peş peşe görüntüler geldi. Bu yirmi dört saat öncesinin ama bir daha göstermek istedim. Yani bir görünsün. Kafalardaki istifamlar, soru işaretleri bir ortadan kalksın. İcraatını yapıyor. Ukrayna'nın SİHA'ları çalışıyor, Rus konvoylarını, zırhlarını etkisiz hale getiriyor. Son görüntüden bana gelin Bülent lütfen. Kitabın ortasından konuşalım dedik değil mi? Hiç karnımızdan konuşmadık zaten. Son dönemde böyle bir etrafta üç dört gündür ya çok da fazla üzerine gitmeyelim bu işlerin. Sonra hayırdır Rusların hışmından mı korkuyoruz? Öyle bir duygu mu var içinizde? Hayır. Yani Ruslar bu kadar Kalaşnikov sattılar. Bütün dünyada terör örgütlerine el altından bu kadar şehit verdik P K K teröründe. Ruslar Kalaşnikov sizin silahınız deyip bir şey mi dedik? Bir şey mi yapıldı? Hiç mantıksız bulmayın bu dediğimi. İşte İtalyanlar Mayın sattılar P K K'ya yıllarca. Ne yaptık? İtalyanların gidip boğazına mı çöktük? Şimdi bu artık Ukrayna'nın kendi malıdır, kendi iç işleridir. Dünyada böyle bir yani silah satışı var. Bütün dünya yapıyor bunu. Birleşmiş Milletler'in beş daimi üyesi dahil. Şu son görüntü. Kalktı mı kalkmadı mı? Pistler vuruldu mu vurulmadı mı? Burak göstersin size. İşte İngiliz basınından aldım. Onu da söyleyeyim. İngiliz basınından yansıyan Bayraktar T B iki üzerinde Ukrayna ordusunun işte amblemi var ve hazırlanıyor uçucu. Belki bir eski görüntü olabilir. Kısa kollu görüyorsunuz bu soğukta ama İngiliz basınının kullandığı fotoğraf. Bu biraz önce izlediğinizin donuk karesi. Sistemler çalışıyor. Yukarıda neden başarılı T B iki söyleyeyim. Radarda bir nokta gibi görünüyor. Yani onu göz görmek, onu fark etmek kolay değil. Yavaş hareket ediyor. Gökte neredeyse asılı kalabiliyor. Radarlar onu pek göremiyor. Kör hale geliyor, öyle söyleyeyim. Sonra görüyorlar hedefi, vurulacak noktayı. Lazer işaretlemesi yapıyor. Ardından yer istasyonundaki pilot düğmeye bastığında Türk füzesi gidiyor ve hedefini buluyor. İşte biz sadece bu görüntüyü biliyoruz ama radarıyla, yer istasyonuyla, uçucu drone'uyla komplike sistem böyle çalışıyor. Birkaç görüntü. İngilizler diyor ki T B ikiler sürekli çalışıyor. Tankları, topları vuruyor. Bir görüntü daha İngiliz basınından. Hemen yanında bir daha bir zırhlı konvoy işte imha edilmiş böyle. Şimdi neden tüm dünya bu mesele üzerine, benim ülkemde de insanlar Türk SİHA'ları diyor? Ne kadar çok Rusların Kalaşnikov'u mu dedik, Kalaşnikov mu dedik, otomatik silah mı dedik? Peki P K K'ya verilen Kalaşnikov'lara ne oldu? Ya Amerika'dan alınan uçak, sadece biz mi F on altı alıyoruz? F otuz beş istiyoruz. Satın aldığınızda kendi inisiyatifinizle, kendi ordunuzla, siyasi iradenizle karar alıyorsunuz. Vay siz niye F on altılarla şöyle yaptınız, böyle yaptınız diye. Herhangi bir yerde bir polemik oluyor mu? T B iki konusunda da tüm Türkiye rahat olsun. E Ruslar bir şey ne derlerse desinler. Yıllarca terör örgütlerini silahla donatan Ruslar değil miydi? O zaman niye bu gıklar çıkmıyordu? Gurur duyun bence.
Cumhurbaşkanım, biz üzülüyoruz. Niye üzülüyorsunuz? Ya ama insansız hava aracında, silahlısında, silahsızında insan yok ki. Düşerse düşer. Biz niye bazı şartlarda da onları uçurmuyoruz?
Onları uçuralım. E vursunlar o düşsün. Ama hiç olmazsa benim pilotum şehit olmaz. Şimdi biz buraya geldik. Şimdi bunu daha iyiye, daha ileri taşıyacağız. Tank yakabilirler. İçinde beş tane şehidim. Ama şimdi öyle bir yere gelmemiz lazım ki biz insansız tankları da üretir hale gelmemiz lazım ve bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Çünkü o tür şeyleri düşünmeyeceğiz. Niye? Artık bu teknolojiyi yakalayan bir ülke konumuna geliyoruz ve geldik diye. Değerli kardeşlerim, şu anda birçok silahlarımızı hamdolsun üretir haldeyiz. Hızla bu sektörde gerek devlet gerek özel şu anda çalışmalarını sürdürüyor.
Кривой турецкий кинжал. В Ливии нам мешают, в Сирии мешают, в Азербайджане мешают, сейчас на Украине мешают. Да еще снабжают оружием, чтобы из этого оружия убивали русских солдат. Турецкий султан до этого не додумался.